Evet, selamlar arkadaşlar. Bugün yine Ebo ile Çakal'ın analizini yapacağız. Çok deli, çok bomba, acayip konular geliyor. Acayip şeyler söyleyeceğim. Ee, Ebo ile Çakal'la alakalı biliyorsunuz Ebo Çakal uzun süredir video paylaşmıyor. Bunların nedenlerinden bahsedeceğim. Ee, neler olabileceğini bütün ayrıntılarıyla size söyleyeceğim. Hiç merak etmeyin. Her şey bütün ayrıntılarıyla geliyor. Şimdi e, biliyorsunuz Ebo e, çok son zamanlarda ünlü olan birçok şarkının e, yapımcısıydı. E, e, en önemlilerinden biri Çakal'dı zaten.
Hangileri mesela?
Çakal'ı, Çakal'la çok iyi ikili oluşturmuşlardı. Sonra bunlar beraber YouTube e, içerikleri vardı. Yurt dışına gitmişlerdi. Katar, Dubai, işte İskoçya gibi. E, çok çok iyiydiler. Sonrasında e, bir anda videoları kesildi dikkat ederseniz. Ramazan videoları vardı mesela, çok iyiydi onlar. Onları da e, çok çok yüksek izleyici kitlesine ulaşmışlardı ama bir süre sonra o videoların da bittiğini gördünüz. E, bunlarla alakalı konuşacağız. Bunların analizlerini yapacağız. Çok deli, inanılmaz güzel, bomba gibi bir video geliyor. Sen ne düşünüyorsun?
Şey soracağım. Ben e, Ebo ile Çakal'ı zaten senin şeyinle izledim. E, sen ba- beni, beni yönlendirdin yani. Sen izlerken izlemiştim bunu ikisini, öyle tanıdım. Özellikle bu Ramazan videolarında Danla Bilic ve Yusuf Güney'in katıldığı videolar ve öncesinde de birkaç tane videosunu izledim. Ebo ile Çakal'ı izlediğimde isim olarak birbirlerinin tersi mi oluyor biraz?
Evet, tersi oluyor ama şöyle bir durum var. Şimdi e, orada Danla Bilic e, şeyin Çakal'ın eski sevgilisi biliyorsun.
Hı.
Ama orada oradaki videoda e, Danla Bilic'le e, Çakal'ın ilişkisi sanki devam ediyor gibi bir e, vücut dili kullandılar.
Evet. Doğru.
E, oradaki Yusuf Güney çok enteresan bir giriş yaptı. Yani Yusuf Güney'in oradaki e, hali tavrı e, aslında Ebo'nun çok hoşuna gitmedi. Birbirlerine zaten dikkatli izleyiciler birbirlerine laf soktuklarını da görmüşlerdir.
Doğru.
Dolayısıyla e, o videodan sonra aslında her şey değişti. Bütün ayrıntılarıyla anlatacağım ama e, biraz analiz yapmak istiyorum videolarla alakalı. E, biraz E, Ebo ile Çakal'ı videolar üzerinden analiz ederek anlatmak istiyoruz aslına bakarsanız.
Hı hı.
E, şimdi Ebo bildiğiniz gibi fakirlikten gelmiş. Ee, yani kendini lanse ettiği şeklini söyleyeceğiz. Daha sonra diğer kısmından bahsedeceğiz. Ebo dediğimiz kişi, Çakal da aynı şekilde. Bunlar fakirlikten gelmiş. İşte çok fakir, e, işte çok ezilmiş, çok işte e, toplumun e, alt kısmından geliyor olarak gösteriyorlardı.
Nasıl bir ortam? Nasıl bir ortamda büyümüşler? Onu biliyor musun?
Yani kendileri söyledikleri kadar e, çok hani şey e, ekonomik olarak düşük bir seviyede ama daha sonrasında işte azmederek kendilerini yine söyledikleri ölçülerde diyorum.
Hı hı.
E, işte Ebo zaten bir ara şey yapıyor. Şeyle geliyor yani bir işte çakma ayakkabı satarak falan bir noktaya geliyor. Daha sonra yapımcılıkla gidiyor. Kardeşiyle beraber gidiyorlar zaten. Falan öyle geliyor yani. Öyle ünlü oluyor. Öyle zengin oluyor işte falan. Daha sonrasında işte Çakal'ın e, birçok e, Çakal da dahil olduğu birçok sanatçıyla e, anlaşmalar yaparak e, çok çok Spotify'da da işte YouTube'da da çok fazla bir stream alarak bir noktaya geliyor. E, ama analizlere istersen başlayalım.
Hı hı. Ee, Çakal'la tanışması hangi aşamada oluyor? Bu müzik şeyle olaylarının
Tabii tabii müzik aynen. Benim de bildiğim o şekilde evet.
ikisinin arkadaşlığı or- oradan başlıyor yani. Tabii biz bu şekilde biliyoruz ama hani farklı düşünenler de oradan söyleyebilir.
Oradan başlıyor aynen.
Ee, yorum anal kişilik analizleriyle ilgili mi?
Evet, ilk oradan başlayalım. Daha sonra diğer noktalara geleceğiz.
Hı hı. Ee, ben e, daha yani şimdi kişi, kişi, kişi bazlı normal videolara, spesifik videolara bakarız ama ben şimdi genel anlamda e, bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Ebo e, ve Çakal isimleriyle birbirine ters gibi. Yani aslında sanki diğeri daha çakal. Yani Ebo olan, e, ismi Ebo olan daha çakal gibi geldi bana karakter olarak. Diğeri e, biraz daha böyle daha saf, daha saf bir yerden yaklaşıyor gibi olaylara sanki. E, diğeri böyle daha çok şeyler yaşamış, görmüş, e, daha çok hayatın karşısında ezilmiş ve birçok şeyden geçmiş, e, birçok kademeden geçmiş, farklı farklı insan türleriyle karşılaşmış gibi hissettim. Ee, o yüzden de artık bazı şeyleri, yaşadığı çoğu olumsuz durumları çok sallamıyor gibi artık. Artık o kadar neler yaşadıysa, Ebo olandan bahsediyorum.
Ebo olan mı? Aynen.
Artık neler yaşadıysa hani çocukluğun zaten genç birisi normalde de ama artık çocukluğunda falan neler yaşadıysa birçok ben bilmiyorum hani çok sıkı bir takipçisi olmadığım için e, tahminime göre söylüyorum.
Aynen.
O yüzden şeyler pek e, Yaşadıkları şeyler fazla artık onu şey daha yüzeysel bir bakış açısına getirmiş gibi.
Hı hı.
Çok derinlere inmiyor. Belki derin bir karakter normalde ama artık onu tamamen kapatmış. Yani o kaslarını tamamen kapatıp hani daha böyle e, doğrudan bakıyor olaylara.
Yüzeysel ilerliyor.
İşte biri bir şey söylediğinde onu rol mü yapıyor şey mi tam anlayamadım ama büyük ihtimal rol yapmıyor bence. Hani diyor ki ben mesela Yusuf Güney'le bir sahnesi var, bir konuşması var. Yusuf Güney şey diyor. Bir, kendi hayatıyla alakalı artık derinleşmeye yönelik bir şeylere geçtiğini anlatıyor Yusuf Güney. Hani önceki hayatına göre. Ee, içsel e, yaş, yani içsel olarak kendi içine döndüğüne dair bir şeyler anlatıyor. Hatta o da orada diyor ki espriyle karışık hani bana fazla böyle şeyler anlatma. E, cahilliğimle kalmak istiyorum falan diyor ya orada. Ben böyle mutluyum falan diyor.
Evet.
Aslında orada böyle çok bir uyanmak istemiyor. Gerçekten e, o halleriyle kalmak istiyor. Kendisini daha çok o halleriyle görmek istiyor ve hayata da öyle o pencereden bakmak istiyor gibi daha çok geldi bana. Yanındaki çocuk da e, şey Çakal bence o biraz daha korumaya çalışıyor gibi geliyor. E, kendi içindeki diğer yanı da. Sadece doğru o e, bakış açısını farklı farklı giriflerle kazanmaya çalışıyor. Yani onu korumaya çalışıyor ve kaybetmek istemediği yönleri var gibi geliyor bana. Çünkü için içinde yaşadığı şeyle, yani şu an yaşadığı hayatla içinde yaşadığı hayat birbirini çeliştiriyor gibi. Yani içinde bunlarla çelişiyor gibi geldi bana.
Şimdi eee, şöyle söyleyeyim. Eee, senden hani video anlamında sen daha az izledin ama ben bayağı izledim.
Tabii.
Eee, sinema videolarını izledim. Sinema salonuna gittikleri videoları izledim.
Hı
İşte zaten son iki tane eee, o Ramazan'la alakalı videoları vardı. Onları izledim. Eee, ekstra olarak eee, yurt dışı videolarını izledim. Eee, ve bu süreçte şeyi gördüm. Yani e, iki tane aslında toplumda yer edinmek isteyen insanın e, bir noktada var olma çabalarını gördüm. Yani orada e, Ebo dediğin insan aslında toplumda çok fazla e, yer edinememiş belki de. E, Çakal da öyle. Ama bir şekilde e, tırmalayarak bir noktaya gelmeye çalışan ve hala şu anda da gelmeye çalışan aslında. Hani olmuş değil.
hı.
Birçok şey yapmış ama hala kafasında, psikolojisinde yapamamış gibi gözüken bir e, iki tane kişilik gördüğümü söyleyebilirim.
Hı
E, dolayısıyla Orada aslında işte o sinema videolarında çok net gördüğüm kadarıyla e, orada işte birçok sevgi gösterileri var, şeyler var ama hep orada bir yarım kalmışlık hissi gördüm. Yani bir bir noktada tamam bir sevgi var, bir şey var, işte bir, birileri onlara ulaşmak istiyor, birilerinin e, sevgisini yakalıyorlar ama yine de bir noktada e, aslında bir şeylere uzaklar hissiyatı gördüm. Hani arabadan da çünkü video çektiler.
Hı hı.
Hep bir yere yetişme hissi, hep bir yere, bir yere ulaşma hissi ama oraya ulaşamama aslında. Yani ulaşmaya çalışıyor ama hiçbir zaman ulaşamıyor gibi bir durum vardı orada.
Hı hı. Hı
İkisinde de vardı bu arada. Ebo'da da vardı, Çakal'da da vardı.
hı. Hı
Mesela oradaki işte o filmdeki kadın karakter de onlarla arabayla gidiyordu ama kadın karakterle bunu çok net göremedim. Belki kendini kapattığı için, belki dışarıya onlar kadar çok açık olmadığı için bilmiyorum ama dışarıdan gördüğüm kadarıyla Ebo ve Çakal'da hep bir yarım kalmışlık hissi gördüm.
hı. Hı.
Ee, dediğim gibi yani bu kadar hani tırnak içerisinde başarmışlık hissiyatı gibi gösteriyorlar ya, biz başardık ama e, onu göstermelerine rağmen derinlerde bunu da hissettim.
Hı hı.
Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum da analiz ettiğim ölçüde. Ee, sonraki Ramazan videolarında da şunu net gördüm. Ee, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Evet, bir şeyler var ama hep bölük bölçük, hep e, dediğim o e, öbür videoda gördüğüm yarım kalmışlık hissi, hissinin e, yansıması da o, olabilir. Yani hep bir bir şeyler var ama hep yarım. Hep bir şeyler var, hep tamamlanmamış. Ee, işte oraya işte ne bileyim e, Mevlana gibi dönen adamlar koyuyor. Oraya çocuk şeyi gibi e, Ramazan konsepti yaratmaya çalışıyor. Pamuk şeker koyuyor. Öbür tarafa işte e, bir taraftan Osmanlılar'da olduğu gibi mehter takımı koyuyor. Hep bir yarım, hep bir e, kendini bulmaya çalışma hissiyatı sezdim. E, aslında e, ikinci videoda Ramazan'ın ikinci videosu Ramazan'ın doğru ikinci videosuydu.
Hı.
E, o e, şarkıcıyla olan neydi adı?
Yani Yusuf Güney.
Yusuf Güney yani Yusuf Güney ile olan e, ilişkisinde de şeyi gördüm. Yani Yusuf Güney'in e, şeyi şu ya, e, söylediği şey. İşte ben tamamım. E, tamam olmak istiyor ama yine orada bir yarım kalmışlık hissiyatı var. Yani e, tamam olayım ama e, o senin dediğin gibi cahilliğimde kalsın, baki, baki kalsın. Çünkü bu benim buraya getirdiğim kişiliğim yani.
Hı hı.
Ama bir taraftan da o tamamlanma hissini yakalayayım. Yani burada da bir Yine şey var.
Evet.
E, tam oturmama var. Tam bir e, yarım kalmışlık hissiyat. Onu doluyum, bunu doluyum. Yani tam aslında yarım kalmışlık, bir de arada kalmışlık hissiyatı var.
Evet.
Yani Doğu'yla Ebo'da aslında şunu hissettim. Ee, Ebo'da daha fazla analiz yapabildim. Çünkü Ebo daha dışa açık, daha e, karakteri açık kişi, bir kişilik olduğu için e, Ebo'yu daha iyi analiz edebiliyorsun. Ebo'da şunu net gördüm. Çakal'da da belki vardır ama Ebo'da daha net gördüm. E, Doğu ile Batı'nın e, şeyi gibi, arada kalmışlığı bir hissiyatı gibi bir şeyde.
Hı hı.
E, e, Çakal'da da e, yarım kalmışlığı çok net gördüm. Biraz önce söylediğim gibi. Bir noktaya ulaşma ama o ulaştığın noktayı da öbür noktadan e, sanki farklı bir yere konumlandırarak hala bir yarım kalmış. Yani ne olursa olsun hala bir, bir yarım kalmışlık hissiyatı gördüm.
Hı hı. Ben e, şey bundan bağımsız olarak Çak, Çakal'la Danla Bilic değerlendirmesini de ayrı bir yerde yapalım istiyorum. Hani o pis- ikisinin o flörtleşme e, masadaki ikisinin tutumuyla alakalı beden dilleri ve şeyleri, çünkü onunla ilgili de bayağı bir analiz yapmıştık.
Olabilir, olabilir. Olabilir, olabilir.
Onu ayrı bir videoda değerlendiririz. Şu an sadece bu ikisi üzerinden ve değerlendirdik daha çok, yani o Ramazan videosundaki masadaki detaylı analizi sonra da yapabiliriz yine. Biraz genel bir değerlendirme oldu.
O çünkü e, muhtemelen bundan sonraki videomuz olacak. Danla Bilic ile Çakal arasındaki o analiz videosu da e, çok çok iyi olacağını düşünüyorum.
Ben de aynen.
Çünkü orada da çok net e, analizlerimiz olacak. Şimdi zaten şey noktasına geldik. Yani e, bu analizlerden sonra demiştim. Neden e, videoların devamı gelmedi? Onunla ilgili de bir küçük konuşalım istersen.
Hı hı.
Çakal'la Ebo'nun kavga ettiği ve kavgalı olduğu söyleniyor. Hani bu tabi dedikodudan ibaret ama ee, ne derecedir, nedir, videolar niye bir anda kesildi?
Hı.
Çok hızlıydı, çok milyonlar izliyordu. Bir anda neden ee, kesildi sorularının hep karşısında şey deniyor. İşte ee, çok büyük kavgalar oldu gibi bir şey söyleniyor. Ha, ne derece doğrudur, ne derece yanlıştır bilmiyorum. İki tarafta bir açıklama yapmadı ama e, aynen, aynen, aynen.
Öyle mi? Ben onu bilmiyordum mesela. Hı.
Ee,
Şu an başka durumlar yok mu peki onlarla ilgili?
bu durum şu an işte Ebo e, bir ara şeye gitmişti. Yeni geldi zaten. Afrika tarzı bir yere, yani Afrika'da bir ülkeye gitmişti.
Hı.
E, onu bilmiyorum. E, geldikten sonra ne oldu? Neden tekrar video ama bu çok net konuşuluyor yani. Ebo ile Çakal'ın net bir kavgası var. Kavga konusu ne tam bilinmiyor. E, ne derece bir kavga oldu? O da net söylenmiyor ama böyle bir durumda olduğu söyleniyor. Ne derece doğru bilmiyorum.
Hı.
Ee,
O yüzden artık gelmiyor gibi. Videolar neden gelmiyor sorusuna belki bir cevap olur.
aynen, aynen, aynen. O on- ondan dolayı gelmiyor olarak söyleniyor. E, valla bu videonun ikinci versiyonu olur. Danla Bilic Çakal üzerinden olur.
Biz onun üzerinde uzun bir değerlendirme yapmak istiyoruz aslında. Yapmıştık daha doğrusu, burada bunu konuşmak istedik.
Aynen.
Çünkü birçok şeye aslında genel olarak insan ilişkilerine dayalı da bir şeylere örnekleme olacak bu. Öyle olacağını düşünüyorum.
Aynen. Dolayısıyla öyle. E, mutlu, huzurlu e, günler diliyoruz. Görüşmek üzere.